Bursaspor'da oynarken transferinin belirsizliği sebebiyle mi kampı terk ettin? O gün aldığın kararı bugün değerlendirince neler düşünüyorsun?
Yani en yakınımdan yedim darbeyi ben. Uyuyamıyordum çünkü bazı geceler. Jordi Alba olup Messi asist yapmak isterdim. Ben zaten sol bek oynuyorum. Nasıl hız yetmiş dört oluyor onu anlamadım ben.
Yanımızda Eyüpspor'un tecrübeli futbolcusu Umut Meraş var. Umut hoş geldin.
Hoş bulduk, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın abi?
Ben de iyiyim. En kötü giyinen futbolcu kimdi?
Ben Tayfur diyorum ya. <laughs> Şimdi yanlış da anlamasın çocuk. Tayfur'un sadece farklı bir stili var. Yani renk uyumu yok. Bir de şimdi o Hamilton Hamilton şeysi Formula bir falan böyle o tarz giyinmeye çalışıyor ama hiç yakışmıyor bence. Benim şahsi bir Tayfur, bak sakın şey yapma şimdi sen buradan da.
En iyi giyinen futbolcu?
Şimdi ben iyi giyiniyorum açıkçası. Ben old money'ciyim birazcık. Old money tarzını seviyorum.
En komik futbolcu?
Şimdi Emre Akbaba mesela çok komik. Sinan Gümüş çok komik. Mesela Onur Bulut yani aşırı komik. Tayfur mesela çok komik. Tayfur'un çünkü kafası çok komik. Başka kafalarda.
En sessiz?
Jonjo Shelvey diyorum. Shelvey geldiğinden beri ben sesini duymadım ya. O kadar sessiz yani.
Sosyal medyada en çok zaman geçiren?
Tayfur canım. Tayfur var ya, fenomen ya. Tayfur'a kalsa <laughs> Tayfur her şeyi paylaşır yani.
En dakik futbolcu?
Ben Beşiktaş Kulübü'nde en erken gelen oyuncu Necip Uysal'la bendik mesela. Bazen hatta benle mi yarışıyor acaba falan filan veya şey mi oluyor? Hani ben atıyorum toplanma ondaysa sekizde gidiyorum mesela. Bir bakıyorum Necip gelmiş.
En bakımlı futbolcu?
Ya burada ben Cenk diyebilirim ya. Cenk Tosun.
En cömert?
En cömert bence Emre Akbaba.
En cimriyi soralım.
En cimri Bolu Spor'da oynarken mesela orada biliyorsun dünya yıldızı Andre Santos'la oynadım ben. O da sol bekti. Bizim o dönemde ama şey on numara oynuyordu. Bu dedi ki hani bir şeyler içelim diye. Kendi davet etti. Şimdi dünya yıldızı adam. Biz de şimdi Bolu'da oynuyoruz. Altyapıdan çıkmışım. İşte içtik falan filan. Hesap geldi, dedi ki ben şey içtim sadece. Atıyorum milkshake içtim veya işte soda içtim. elli lira bıraktı gitti. Biz şok olduk mesela. Herkes birbirine bakıyor. Ben altyapıdan çıkmışım. Allah'tan bir iki maç kazanmıştık da cepte para vardı. Prim kazanmıştık işte. Hemen verdim kardeşim, dedim ki al şunu öde de ulan dedim.
En yetenekli?
Bence Samu Saiz çok yetenekli. Emre Akbaba mesela çok yetenekli. Emre Mor geldi. O zaten yetenekli.
En çok yemek yiyen?
Birkan'la yan yana oturuyorum. Sabah kahvaltısında on tane simit falan yiyor, anladın mı? Ya nasıl olacak abi ya? Hani ben yiyemem mesela. Ben bir tabak yapmışım abi, pideler mideler havada uçuyor ama. İşte aldım orada döner möner. Doldurdum ya. Şimdi ben de böyle yemeğe biraz geç gittim yani. Geç gitten kastım işte yedideydi. altı elli sekizde oradayım mesela. Sadece bir yer kalmış üç tane. Ben oturdum. İki tane boş masa var. Şey var, tabure var. Sandalye var. Ondan sonra şey girdi içeri. Burak abiyle Emre abi. İki tane kaptan tam yedide geldiler. İkisi de benim yanıma oturdu şansı. E şimdi Emre abi burada, Burak abi orada. Ben yapmışım tabağı falan. Tam böyle çatalı böyle, böyle yaptım. Bu ne ya dedi. Açık büfeye mi geldin dedi sen. Burası dedim milli takım dedi. Dedi senin yavrunun kaç dedi bana. Ben dedim ki nasıl abi falan. On dedi böyle yenir mi dedi. Emre abinin tabağa bir baktım sadece enginar var.
Küçücük. Abi dedim ben Fransa'da oynadım. Hani yemekleri özlediğim için biraz yemem. Tamam ye de dedi yani. Tamam bir gün ye dedi o zaman bir şey olmaz falan filan. Hani o mesela çok dikkat ediyordu kendine.
En sert futbolcu?
Necip Uysal bir numara. Yakaladım affetmez yani direkt.
Sezona çok iyi bir başlangıç yaptınız aslında. Yeni bir takımsınız ama yine de iyi sonuçlarla herkesin takdirini kazandınız. Nasıl bir sezon başlangıcı oldu sana göre?
Ya abi açıkçası e, buraya gelmeden önce de zaten Eyüp'ün e, Arda Hoca'dan kaynaklı bende farklı bir yeri var. O yüzden e, bu sezon Süper Lig'de ilk senemiz olmasına rağmen iyi bir sonuç aldığımızı düşünüyorum şu anda milli araya kadar. Şu anda bulunduğumuz konum olarak bence gayet yerimiz iyi ama hedefimiz daha yüksek.
Arkadaşlarınızla Eyüpspor için bu sezon koyduğunuz ama bir türlü dillendirmediğiniz bir hedef var. Bu hedef neydi kendi aranızda konuştuğunuz?
Evet. Açıkçası şöyle, hocayla birlikte e, biz bunu konuşuyoruz. Tabii her takımın yani her camianın bir hedefi var. E, bizim de hedefimiz bu sene ligde kalmak ama ligde kalmaktan yana kendi yeteneğimizi arkadaşlarımız için de konuştuğumuz bizim hedefimiz e, söyleyeyim hani sen de şey yabancı değilsin. Avrupa hayalimiz var. E, çünkü hedefi ne kadar yüksek tutarsan her zaman o kadar daha iyi olur. Daha büyük bir başarı gelir. Arda Hoca'nın da bana ayrıyetten bir sözü var kampta. Onu şey yapacağım. E, eğer Avrupa'ya gidersek bana bir sözü var. Onu unutmadım hala. Buradan da söyleyeyim.
Ne söz verdi?
Çok beğendiğim onun bir saati vardı. Dedim hocam dedim. <laughs> Avrupa'ya gidersek alırım dedim o saati. Dedik tamam Avrupa'ya gidelim sana vereceğim. Benim unuttuğumu zannediyor ama ben hala unutmadım. O yüzden daha çok çalışmamız lazım. <laughs>
Umut, geçtiğimiz haftalarda Vodafone Park zeminine çıktın. Neler hissettin oraya çıkınca?
Beşiktaş'ın yeri bende ayrı her zaman. Bunu her zaman dile getiriyorum. Ama e, dediğin gibi orada abi üç sezonda iki kupa kazandım. Bir Süper Kupayı kazandım. Bir Türkiye Kupası'nı kazandım. Tabii ki de hedefimiz Süper Lig'i kazanmaktı ama o dönemin şartlarında bunu gerçekleştiremedik. Beşiktaş'ta biraz açıkçası buradan söyleyeyim yani biraz da kırgınım. Şöyle kırgınım çünkü ben oraya e, A milli takımda forma giyerken geldim. Ama Beşiktaş'ta bir kere A milli takıma çağrılmadım. Beşiktaş'a geldim. İlk sene ben otuz maç oynadım. O dönemde de A milli takıma çağrılmadım. Ondan sonraki iki sezonda oynamadım. Çağrılmamam normal zaten. Ama ilk sezonda çağrılmayı bekliyordum. Bir değişiklik oldu. Ee, Stefan Kuntz hocamız geldi. Şenol Hoca'dan sonra ama o, o dönemden sonra bir daha beni çağırmadılar. Bu beni birazcık açıkçası e, üzdü derinden. Çünkü yani A Milli'de yirmi tane maç oynadım. E, o yüzden Beşiktaş e, hem kötü gitti benim için, hem kendi kariyerim için de kötü gitti. Çünkü istediğim maç sayısına ulaşamadım. Taraftarların bana birazcık da e, fazla yüklendiğini düşünüyorum. Çünkü o dönemde gerçekten elimden gelen mücadeleyi verdim. E, o yüzden birazcık tabii ki de kırgınım ama onların yeri her zaman ayrı. E, maçlarını da hala takip ediyorum. E, geçen Vodafone Park'a çıktığımda gerçekten çok kazanmak istedim. E, çünkü o üzüntü, o acı birazcık şey oldu.
Kazanamadık son dakika bir şeyle. Penaltı golüyle yenildik. Beşiktaş konusunda da söylemediğimiz bir şeyler vardı. Bak şimdi aklıma geldi, sen öyle söyleyince iyi oldu. Ee, o dönemde mesela iki yıl aileme karşı, ailemle alakalı birazcık problemler oldu. Eşimden kaynaklı değil, kendi ailemden dolayı. Ben iki yıl zaten Beşiktaş'ta o yüzden oynayamadım. Çünkü aslında e, dışarıdan çok profesyonel gibi gözüküyoruz. Profesyoneliz de. Tabii ki de herkes bizi izliyor. Maçlarda performans vermemizi bekliyor ama sen şimdi bunu gidip de işte hocaya, başkana veya ona bunu anlatamıyorsun. Çünkü senin kendi özel hayatın olduğu için adam diyecek ki hani senin için bu yapmak zorundasın. Şimdi ben Beşiktaş'ta oynarken iki dönem ailemle uğraştım. Yani evlenirken bana çıkarılan zorluklar, ondan sonra işte yani en yakınımdan yedim darbeyi ben hayatımda. Bu sefer şimdi Beşiktaş'ta hem bunlarla mücadele ettim. Yani benim suratımda mesela şu anda sivilce var mı? Yok. O dönemde benim yirmi tane sivilce çıktı suratımda. Özel psikolog eşliğinde ben kendim hala çalışıyorum mesela. Ee, çok teşekkür ediyorum kendisine. O mesela çok destek oldu bana. Neden? Çünkü gerçekten psikolojim bozuldu. En yakınından hiç beklemediğim bir darbeyi aldığın zaman insanın psikolojisi bozuluyor. O dönemde mesela psikolojim çok bozuktu. Sahaya çıktığımda mesela istediğim performansı veremiyordum. Aslında Beşiktaş benim için birazcık da o yüzden kötü gitti diyorum. Çünkü böyle biraz sabredilseydi bana gerçekten hani performans verebileceğim bir yerde ve isteyerek geldim ben oraya. Aynı Eyüpspor'a geldiğim gibi. Bu sene mesela yedi maç oynadım ve elimden gelen her şeyi yapıyorum. Herkes de çok memnun. Ben de buradan memnunum. Ama çünkü her şeyi atlattım. Onun öncesi de var. Şimdi bir kariyere gelmişsin ama bir yere gelince olmuyor. Neden olmuyor ama onun araştırılması lazım. Şimdi aynı mesleği yapıyorum ben sonuç olarak. Ben şimdi sol bek oynarken forvet oynamaya evrilmedim yani. Sonuç olarak sol bek oynuyordum. A milli takımda yirmi maç oynamışım. Fransa'da oynamışım, Bursa'da oynamışım. Beşiktaş'a gelince de sol bek oynadım. İlk senemde otuz maç oynadım zaten. O dönem iyiydim. Şampiyonlar Ligi'nde falan tabii kötü gittik ama şampiyonluktan sonra işte o kurulan kadroyla birlikte istediğimiz sonuç olmadı. Ama ondan sonraki dönem, ikinci dönem benim şeyim oldu birazcık. O dönemde başladı zaten her şey. İşte ben eşimle tanıştım. Ondan sonra kendi ailemden e, dolayı bazı onlar özel bazı problemler yaşadık falan filan derken sürekli işte onlarla konuş, onlarla konuş falan derken benim işe odağım dağıldı. E, bu sefer de ne oldu? E, performans veremedim. E, sürekli sakatlık. Benim sakatlıklarım çoğu da o yüzdendir zaten. İki tane, üç tane sakatlık geçirdim. Üçü de e, geceleri uyumadığım için. Yani uyuyamıyordum çünkü bazı geceler. O yüzden onları düşün, düşün, düşün. Şimdi ama buraya geldiğimde tabii yeni bir sayfa açtık artık. Kızım oldu. Eşimden de o yüzden diyorum Allah razı olsun. O dönemde mesela başka başka birisi olsa bırakıp gidebilirdi beni yani. Gerçekten bırakır giderdi yani. Ama şimdi hem onunla konuş, hem onunla konuş, hem onunla konuş derken işte futbol. Yani hayatta herkes her şeyi yaşıyor. Tabii ki de her yerden darbe yiyebiliriz ama şimdi hazırlıksız bir yerden yakalanınca böyle buradan da şimdi hani söyleyeyim.
O yüzden dediğim gibi Beşiktaş o yüzden birazcık içimde kaldı. Yoksa ben Beşiktaş'ta iyi oynardım yani.
Evet, içini dökmüş oldun.
Aynen.
Umut, Bursaspor'da oynarken transferinin belirsizliği sebebiyle mi kampı terk ettin? O gün aldığın kararı bugün değerlendirince neler düşünüyorsun?
Ya abi açıkçası şöyle, Bursa ile alakalı çok e, şey konular var. Neden? Çünkü o dönemde ben A milli takıma gittim. İlk Bursaspor'a transfer olduğum sene. E, Şenol Hoca beni ilk A milli takıma o zaman davet etti. E, Allah o zaman nasip etti. Gittik. Sonra o dönem A milli takıma gittikten sonra biz o sezon e, küme düştük Bursaspor'la. Sonra küme düştükten sonra futbolcuların hepsi ayrıldı. Çoğu ayrıldı. Kamp dönemi geldiğinde benim normalde e, kampa gitmemem gerekiyordu. Çünkü o, o dönem e, Bursaspor bana hiç para ödemedi. Yani on tane maaşım içerideydi. Aslında avukata verseydim boşta kalacaktım. Şöyle de bir hikaye var. O gün de işte ben kampa yine tabii profesyonellerin verdiği olmuş şeyle e, tesislere gittim, kampa katıldım ve kampta full genç oyuncular vardı. Hiç isim yoktu. Bir Onur Atasayar vardı sadece. Kardeşimle birlikteydik. Diğerlerinin hepsi genç kardeşimizdi. Ee, hazırlık maçlarına gittik. Hocamız da işte o dönem Yalçın Koşukavak'tı Bursaspor'da. O dönemde de ben Yalçın Hoca'ya söyledim. Hani ben A milli takıma gittim. Yeni işte hani P T T Ligi'nde oynamak istemiyorum. Kendi kariyerim var. Tabii ki de kendimi hani birazcık da düşünmek zorundayım. Tabii ki de Bursaspor camiasını da düşünmek zorundayım dedim. O dönemde akşam beşte boşta kalacağım. Yani kalacaktım normalde. Başkan beni odasına çağırdı. Umut işte seni satacağız. Senden gelen parayla transfer tahtasını açacağız dedi. Ben de tabii bu duruma çok üzüldüm. Çünkü içeride çalışanlar para almamıştı. Sadece futbolcular değil, çalışan ablalar vardı işte. Orada emek vermiş insanlar vardı. Güvenlikler vardı, o vardı. E ben de bunları gördüm. Dedim ki o zaman hem kulübe para kazandırayım hem de kendimi şey yapayım. Ben on ay maaş almamama rağmen gittim oraya imza attım boşta kalacağıma rağmen yani. Normalde saat beşte boşta kalacaktım. Ben imza attım, paraların hepsini aldım diye kulübe güvenerek. O dönemde ben bir buçuk milyon euro para kazandırdım Bursaspor'a nakit. Fransız ekibi bir buçuk milyon euro para ödedi nakit tekte. Hiç taksit falan yok yani. O dönemde hatta transferlerin çoğu benim paramla yapıldı. Ama o dönemde bir buçuk milyon euroyu kazandığımda başkan, o dönemin başkanı bana sözünü tutmadı. İçeride benim yedi yüz elli bin T L param kaldı. E bu para kalınca da ben avukata vermek durumundaydım. Normal avukata verdim ben tabii. İcra micra koydurmadım. E bu süreçte ben Fransa'ya gittikten sonra birazcık oluştu, uzadı. Ben bir gün Fransa'da bir baktım Twitter'da T T olmuşum. E dedim ki nasıl oluyor? Ee, hani konu ne? Bir girdim Bursaspor taraftarları bana işte Umut işte sen ben sizi, sizi seviyordum işte. Sen niye böyle yaptın? Falan dediler.
Ben de hemen menajerimi aradım. Dedim işte abi böyle böyle bir durum var. Bunlar beni hani yanlış anladı galiba. Ben normalde iki sene önce alacağımı avukata verdim. Bir de ben bir buçuk milyon euro para kazandırdım. O dönemde P T T Ligi'nde Bursaspor transfer yapamayacaktı normalde beni satmasaydı. Yani aslında ben boşta gidecektim ama ben kulübe para kazandırmak için alacaklarıma dair imza attım parayı almamama rağmen yani. E bu tam tersine döndü. Sanki ben böyle parayı zar zorla alıyormuşum gibi lanse edildi o dönemin başkanları. E bu benim açıkçası birazcık içimi şu an hala şeyim yani Bursaspor. Çünkü ilk Süper Lig'de oynadığım camia. O yüzden birazcık o yönden hani insanların da bilmesini istiyorum buradan. Benim Bursaspor'a hiçbir yanlışım yok. Tam tersi. Ben Bursaspor'a bir buçuk milyon euro kazandırdım. Orada güzel maçlar oynadım. Elimden gelen mücadeleyi verdim ve A takım formasını da Bursaspor'da kazandım. O yüzden Bursaspor'un da yeri her zaman ayrı bende yani.
Umut, ligde çok iyi golcüler var. Tabii zaman zaman da karşı karşıya kaldığın isimler bunlar. Ligde iyi golcüler arasında kimler var sence?
Burada Immobile, Immobile var, Icardi var, Osimhen var, Mehmet Yan var. <laughs> Ee, ama ben tabii ki de hepsiyle karşılaşmak zor ama Ahmet Kutucu diyorum ya. Ahmet kardeşim milli takıma gitti.
Milli takıma gitti o da.
Ee, çok iyi bir golcü bence. Çok iyi bir şutör hem de. Ee, attı Sivas maçında da çok güzel bir gol attı zaten. Kazandırdı. Ahmet diyeyim ben buna. Yorum şey yapmayayım.
Arda Turan'ın takımının üç özelliğini bize sayar mısın?
Arda Hoca'nın takımının Arda Hoca bir kere e, pas oyununu çok seven, e, pas yapmayı takımından her zaman pas isteyen bir hoca. E, ikincisi pres, reaksiyon. E, reaksiyonu vermezsen topu kaybettikten sonra ona işte İngiltere'de gegenpress diyorlar zaten. FIFA'da da var. E, onu da çok seviyor. Üçüncüsü de ben disiplin olduğunu düşünüyorum. Çünkü Arda Hoca dışarıda ne kadar e, çok yakınsa futbolcularına, işte insanlara karşı, ama saha içinde de o kadar bir o kadar da profesyonel. Tabii ki de yine ufak tefek şakalaşıyor ama e, bu sahada şey yapıyor. E, sahada değişiyor.
Arda Hoca sezon başı günde üç antrenman yaptırarak Diego Simeone metodu uyguluyordu. Sabah altıda kalk, kalkıp idman yaptığınız ve bir haftalık o kışla gibi bir durum.
Askerlik. Askerlik. <laughs>
O neler yaşandı o bir haftalık süreçte?
Ya abi şöyle, ben o zaman işte biraz geç katıldım kampa. Şimdi tabii gelmeden önce arkadaşlarım vardı. Aradım. Ya dedim hani nasıl çalışıyorsun? Dediler ki gelme. <laughs> Ben de dedim ki <laughs> nasıl gelme? Anlaştın dedim hani. Onlar dedi ki bence gelme dediler. Çok zorlu geçiyor. Ben şimdi üç antrenman yapıyoruz dedi. Ben inanmadım hani futbolcular arasında böyle şakalaşmalar oluyor. Ya şimdi geldim ben ilk gün. Hoca bana düz koşu yaptırdı. Dedi ki Umut dedi yarın sabah dedi altıda görüşürüz. Şimdi hocaların böyle şakaları vardı hani yarın sabah altıda görüşürüz falan diye ama kaldırmazlar. Abi sabah beş buçuk kapkaranlık hava. Alarmı kurduk. Bir kalktık sabah altı, daha kahvaltı yapmamışız. Aç karnına bir çıktık sahaya, çabuk kuvvet bir de. Hani koşu antrenmanı falan da değil. Bildiğin çabuk kuvvet yapıyoruz. Komando gibiyiz yani.
Ben bir çıktım ilk gün. Çabuk kuvveti altıda yaptık. O ara hemen hızlı geldik kahvaltıya. Bir kahvaltı yaptık. Ondan sonra fitness'a girdik. Fitness'ta bir daha işte kuvvet bu sefer. Oradan çıktık, odaya gittim. Abi dedim daha saat öğlen on iki buçuk, iki tane idman yaptım. Hala bir tane idman var. İki tane idman yapmama rağmen hala idman var. Akşam çıktık altıda, bir de sahada topla sert antrenman. Ben odaya bir geldim, dedim ki ben dedim ayrılıyorum dedim ya. Hani ilk gün, ilk günden dedim benim burada, ben dedim hocaya dedim ki ben bu tempoyu kaldıramam. Hani o kadar yoğun ki. Yani gerçekten Atletico Madrid'in yaptığı seviyede yapmıyoruz. Onların metodunda yapıyoruz ama onun bize evrilmiş versiyonu, Türkiye evrilmiş versiyonu. Yani onun yaptırdıklarını yapsa zaten ben düşünemiyorum. Yani aynı antrenmanları yaptırıyor ama atıyorum üç set yaptıracağına bir set yaptırıyor. Veya iki set yaptırıyor. Bize o bile fazla geliyor. İşte Avrupa'daki, yani Avrupa'dan zaten farkımız da bu. Bizim şimdi altyapıda fazla, yani küçükken almadığımız o eğitim, antrenman seviyeleri biz büyüdükten sonra işte kas, kas grupları bu sefer sakatlıklara evriliyor.
Le Havre'de oynarken teknik direktörün arabasını ödünç aldığında içinde Federer'in raketi varmış. O hikaye nasıl gelişti? Bize anlatır mısın?
Ya o hikaye şöyleydi. Ben şimdi Fransa'ya abi transfer oldum. Ee, tabii ki de o dönemde işte ev, arabayı ben yabancı oyuncu olduğu için kulüp karşıladı. Ee, anlaşmamız öyleydi. Kulüpten de anlaşma gereği araba gelmedi. O dönemde de işte ben biraz geç katılmıştım işte. O Bursaspor'dan ayrıldıktan sonra üç maç geçmişti Fransa'da. Dördüncü maça gidiyorlardı. Maçta deplasmandaydı. Hoca da bana dedi ki hani bizim kültürümüzü tanı birazcık dedi. Normalde hani bir yere transfer olduğunda ertesi gün hemen antrenmana katılırsın. Ben gittim, hoca dedi ki antrenman yapmanı istemiyorum. üç gün izin dedi sana. Biz dedi deplasmana gidiyoruz. Burada yokuz. Sen de dedi hiç antrenman yapma dedi. Gez dedi bana. Ben de şaşırdım tabii, hani dedim. Nereye geldim dedim ben. Ne güzel diyorum dedi kendi kendime. Sonra hoca dedi ki işte araban var mı dedi. Ben dedim ki hani kulüpten dedim anlaştığımız bir araba vardı. Bekliyorum daha gelmedi dedim. O da dedi ki o gelmez, sen daha çok beklersin dedi. Ben Türkiye'de çalıştım, orada her şey hızlı. Burası Avrupa dedi. Burada her şey sistemle dedi. Yavaş dedi. Yavaş ilerler. Gelmez dedi o araba. Ben dedim nasıl yapacağız falan. Dedi ki benim arabamı vereyim sana dedi. Hoca bildiğin kendi anahtarını aldı bana verdi. Dedi ki git Paris'e gez dedi. Benim de işte o sosyal medyacılarım yanımda işte falan böyle dedim. Tamam dedim hocam gidelim. Tam giderken böyle yanına çağırdı beni, dedi ki bak arabayla istediğini yap. Kaza, kaza yap, arabaya bir şey olsun, sana bir şey olmasın. Bir dedi ki arkada dedi Federer'in raketi var dedi. Tenis maçına gitmiştim, bana hediye etti, bir de ona bir şey olmasın. Biz şimdi Paris'e gidiyoruz. Lan arabayı bir yere koyacağım. Lan diyorum bizim çocuklara diyorum şu tenis raketini alın bak şimdi bir şey bir şey olur ondan sonra. Bizim çocuk tenis raketiyle geziyor Paris sokaklarında. <laughs> Eline almış bir şey olmasın diye. Çantasına koydu, bildiğin tenis raketiyle geziyoruz, geziyoruz Paris'te. Millet bize bakıyor bunlar ne yapıyor diye. Ben diyorum ki oğlum bir şey olmadı. Yemek yiyoruz, tenis raketini koltuğa koyuyoruz yanımıza sanki dört kişi gibi. Sonra hocaya dedim ki hocam arabayı verdin de dedim. Üç gün tenis raketiyle gezdik dedim. Dışarı çıkacağız mesela abi otelde akşam şey yapıyorum. Tenis raketini Kasaya sokmaya çalışıyoruz hani. Kitleyelim orada kalsın. Kasaya da girmiyor koca tenis raketi. Ama gerçekten de onunmuş yani, belli zaten. Oynanmıştı. Öyle bir anım olmuştu yani, çok güzeldi. Fransa'ya güzel başlamıştım yani.
Şimdi şu anki hocan Arda Hoca ile, Arda Turan ile denenmeye gittiğin dönem Galatasaray'da beraber antrenmana çıkmışsın.
Evet.
O süreci biraz senin ağzından duyalım.
Vallahi bunu helal olsun. Kimse bilmez normalde. Kimseye de anlatmam ama iyi yakalamışsın. Şöyle e, o dönemde abi ben Galatasaray'la yani çok küçük yaşlarda denenmeye çıkıyorum. Bir dört ay falan, hatta Birkan benim takım arkadaşımdı, şimdiki kaleci. E, hatta onun geçen makarasını da yaptık. Lan biz de küçükken işte antrenmanlara çıkıyorduk falan. O dönemde işte ben dört ay bir denendim. Sarıyer Spor Kulübü'nde oynuyordum ben o dönemde. Ee, sonra ben o ara Sarıyer antrenmanlarına giderken işte şeyim bitecekti, sözleşmem bitecek. Amatördüm zaten, hani istediğim zaman geçebiliyordum. O yüzden Galatasaray'da da deneniyordum. Bir bayağı beni denediler böyle dört ay falan. O, o dönemde de işte Arda Hoca bir sakatlık geçirdi. Ee, tam hatırlamıyorum, galiba kasıktan olması lazım. Ameliyat oldu. Benim çıktığım grupla da e, antrenmana indirdiler Arda Hoca'yı. Hani sakatlık dönüşü işte toparlasın diye. İşte bir beş gün falan biz de antrenman yaptı. Birlikte yaptık o dönemde. Öyle bir anımız olmuştu Arda Hoca'yla. Ee, çok yetenekliydi tabii futbol kariyerinde. Yani ben onu izleyerek büyüdüm. Zaten Türkiye'nin en kariyerli oyuncusu bence.
Umut, diziler ile aran nasıl? Bir dizi karakteri olsaydın kim olurdu?
Diziyi eskiden çok izliyordum. Ama çocuk olduktan sonra diziler bize... <laughs> Netflix'in içine giremiyorum. Çünkü sürekli kızımla ilgileniyorum. Ee, eşimle birlikte. Eşimle sürekli dizi izliyorduk. Artık izleyemiyoruz. Eski izlediğim dizilerden işte Peaky Blinders'ı izliyordum. Oradaki karakterleri severim mesela. Ee, ondan sonra La Casa de Papel var. Yani sevdiğim böyle favori dizilerim vardı. Yabancı dizileri izliyorum genelde. Türk dizilerini fazla izlemiyordum. Bir de Fox'ta benim eşimin vardı, Yabani diye bir dizi. Oradaki çocuğu beğeniyordum, başroldeki. Ama Peaky Blinders'taki o Shelby olmak isterdim. Tommy Shelby.
Neden?
Ya böyle ben şeyi seviyorum. E, önderlik yapmayı seviyorum birazcık. E, o yüzden benim karakterim uyuyor açıkçası.
Bir günlüğüne futbol dünyasında birinin yerine geçme şansın olsaydı bu kim olurdu?
Ben Jordi Alba diyorum ya. Jordi Alba olup Messi'ye asist yapmak isterdim. Messi'ye gol attırmak isterdim. Yani Messi takım arkadaşım olsun. İşte gol atayım gelsin bana sarılsın falan filan. Yani güzel olabilirdi yani.
Umut, kendini oyun konsolunda oluştursan hangi özelliğine kaç puan verirdin? Çünkü FIFA'da seninle ilgili özellikler baktığımızda biraz düşük kalmış. Hızda yetmiş dört demiş.
Hız yetmiş dört. Benim ayağım yok herhalde ya. <laughs> Ben zaten sol bek oynuyorum. Nasıl hız yetmiş dört oluyor onu anlamadım ben. <laughs> Benim hızlı olmam lazım birazcık daha. Yani seksen olabilirdi mesela. seksen seksen beş olabilirdi. Atıyorum. Çünkü seksen beş en az olması lazım. Şimdi FIFA oynuyoruz yani. Ben ne o şey, tanker gibiyim o zaman ben FIFA'da. Dönemiyorum. Dönene kadar güneş çıkar yani. <laughs>
Şut kırk bir.
kırk bir mi? Abi ben böyle bir şey görmedim ya. kırk bir şut mu olur ya? Benim sol ayağım yok herhalde ya. Kesmişler mi? Ne yapmışlar? Tamam sağ ayak olsa sadece tamam sağ ayağı yürümek için kullanıyorum da. Benim Le Havre'de attığım golü görmemişler herhalde. otuz beş metreden. Veya Bursa'da attığım golleri de görmemişler. Şimdi otuz beş metreden şut nasıl kırk bir oluyor mesela? Onu anlamadım ben.
Pas elli sekiz.
Bunu yapan kör herhalde ya. <laughs> Ya da beni hiç izlememiş. elli sekiz olma ihtimali yok pasın. Ben pas oranı en fazla, en yüksek oynayan oyunculardan bir taneyim şu an ligde. Bakıldığında.
Dribling altmış beş.
Mesela bu da skandal. Bence bu konuyu abi daha fazla uzatmayalım. Hani böyle bir şey olamaz.
Defansif özellik altmış üç.
Ben forvet oynuyorum herhalde. <laughs> Hayır, sol bek oyuncusuna defansif özelliği nasıl altmış üç? Hayır, şut kırk bir, defans altmış üç. E ben o zaman şey değilim, ben futbolcu değilim o zaman.
Fizik yetmiş.
Yani mesela fiziğim nasıl yetmiş benim? Hadi onu biraz düşük yaz, diğerlerini yüksek yaz atıyorum. bir yetmiş sekiz boyum var zaten. Fiziği atıyorum altmış yazarsın, altmış beş yazarsın. İşte driblingi yetmiş beş yazarsın, hızı seksen yazarsın. O zaman işte o zaman da puan artıyor. Şimdi benim puanı düşürecekler diye işte oraya yazmış kafasına göre.
Buradan FIFA'ya bir mesajın var mı?
Kardeşim sen bu işi bırak. <laughs>
Çok teşekkürler, bizi kırmadın.
Ben teşekkür ediyorum. Ne demek?
Kariyerin için başarılar diliyoruz sana.
Ben de.